Ya sabredin. Tamam. Bilgilendirmeye geçiyorum. Bir dakika bilgilen... Bil, bilgilendirmeye geçiyorum. Bilgilendirmeye geçiyorum. Lütfen yerinize oturun, bilgilendirmeye geçeyim. Ya kardeşim. Ya bilgilendirmeye geçiyorum değerli kardeşlerim. Ya değerli kardeşlerim, bilgilendirmeye geçiyorum lütfen. Bilgilendirmeye geçiyorum lütfen. Yerlerinize geçin, bilgilendirmeye geçelim.
Değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar.
Allah razı olsun. Bilgilendirmeye geçiyorum. Bilgilendirmeye geçiyorum. Lütfen yerinize geçin.
Evet değerli arkadaşlar.
Değerli dostlar, bilgilendirmeye geçiyorum. Bir zahmet yerinize geçin.
Arkadaşlarımız bölgeyle alakalı, imarla alakalı gelmiş olduğunuz sorularla alakalı cevap için ekran değiştiriyor. Lütfen yerinize geçer misiniz? Lütfen kıymetli misafirler.
Değerli kardeşim, bilgilendirmeye geçiyorum. Bir zahmet yerlerinize geçin. Bölgenin sorunlarıyla alakalı bilgilendirmeye geçiyoruz. Bir zahmet yerinize geçin.
Evet.
Değerli arkadaşlar, bir zahmet yerinize geçin, ben de bilgilendirmeye başlayayım. Mahallenin beklediği soruna başlayalım, olur mu?